Göcek, Yeşil Vadi Kanyon'dayız. Yine her zamanki gibi doğa yürüyüşü. Aman tanrım, bu nasıl bir köprü? Yaklaşık 30 kilometre vadinin dibine inerek kat ettiğimiz yolu sonlandırmış bulunuyoruz. Buradayız. Şöyle geçtiğim köprüyü göstereyim. Sonrasında yukarısında bir ufak bir kanyonda su oluşmuş. Orada birazdan suya gireceğiz. Tatlı su tabii yani. Tatlı suya dalacağız. Biraz serinleyeceğiz. Sonrasında buraları bir keşfedeceğiz işte. Bakacağız. Bakacağız bakalım neler var neler yok. Bir de şöyle etrafı göstereyim size. Az çok kadrajıma sığdığı kadar sizlere burayı tanıtmaya çalışacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Papi, mais qu'est bazar? J'entends dire il y a 300 morts. À ce qui paraît, je te cours après. Mais ça va pas, mais t'es taré, ouais. Mais comment ça, le monde est type. Tu
Burayı insanlar artık böyle bakın sahiplenmişler. Gördüğünüz gibi tavuklar, civcivler. Burayı yaşam haline çevirmişler arkadaşlar. Bakın gördüğünüz burada insanlar arabada kalıyor.
Oh, dja dja, y'a pas moyen, dja.
Burada ufak bir ada yapmışlar. Bakın burada insanlar kamp yapıyor. Kuşağı alıyor. Şu doğanın mükemmelliğine bakar mısınız ya?
Tu voulais m'avoir, tu savais pas comment faire. Tu jouais un rôle, tu finiras aux enfers. De toute façon,
Yaklaşık kamp alanının ortalarına gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi tavuklar, horozlar burada. Kaçma kaçma gel. Nereye kaçıyorsun? Ben zarar vermem sana, gel. Bakın böyle ufak bir şöyle dere tarzında böyle ufak bir su akıyor buradan. Burada birikiyor, sonra sızıyor aşağılara. Şöyle.
Ben anlatamam ya. Nereye atsanız doğa harikası yani. Nereye adım atsanız yeşil, mavi, beyaz. Yani aklınıza ne renk geliyorsa arar burada bulabilirsiniz yani. Süper bir yer ya. Neyse, yolculuğumuza devam.
Oh, dja dja, y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja, genre en
Suya girebiliyorsunuz. Yaklaşık 2-2,5 metre var derinliği. Buradan atlayabilirsiniz. Şuradan balıklama atla, çivileme atla, nasıl istiyorsan. Devam. Yolculuğa devam.
J'suis pas ta cata, dja dja, non. Y'a pas moyen, dja dja, ouais. En katana.
Bakın böyle burada İnsanlar suya giriyor. Ve keşfedilmemiş bir yer. Yani inanılmaz bir şey. Kimse yok ya. Bomboş. Birazdan şuradan suya atlayabilirim. Şöyle göstereyim size. Ben şöyle bir şortumu giyeyim. Üzerimdekileri çıkarayım. Demin gösterdiğim iskeleden bir balıklama atlamayı deneyeceğim. Yerse. Yemezse çivileme atlarız. Haydi gidelim. Demin biri atladı balıklama. Mükemmel bir atlayış yaptı. Biri daha var. Bakacağız. Oradan atlamayı deneyeceğim. Demin de söylediğim gibi. Hadi bakalım. Şöyle bir gösterelim. Mükemmel. Bravo çocuk. Evet, şimdi üzerimizi giydik arkadaşlar. Şortumuzu giydik. Hazırız. Yukarı doğru çıkalım. Bakalım atlama gerçekleştirebileceğiz mi? Buradan çıkış böyle. Düşeceğiz. Düşmeden çıkabilirsek. Şöyle. Buradan çıkış. Evet. Böyle. İskele burası. Hadi bismillah diyorum. Atlayışta görüşmek üzere. Birkaç atlayış göstereyim size de ondan sonra atlayayım ben. Yaklaşık 2 metre ya yükseklik. Her baba yiğidin harcı değil yani buradan atlamak. Neyse, sıra bizde. Atlayışta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Baby, tu dettes ça. Oh, dja dja, y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja. Genre, en katana, baby, tu dettes ça. Oh.
Evet, atlayışımızı da gerçekleştirdikten sonra tabii tatlı su birikmiş dedik. Burada devam ediyor. Bakın mağaraya doğru gidiyor. Buralar boy aşmıyor tabii. Buradan yürüyerek şu mağaranın içine kadar gidebilirsiniz. Sıkıntı yok. Şuradan geçip küçük bir patika yol var. Oradan geçip o mağaranın üstünden suya atlayanlar oluyor. Tabii boyu aşmadığı için ben çok denemedim. Sakata gelmeyelim diye. Bir de ufak bir köprümüz var. Biraz sonra köprüden geçip videoyu sonlandıracağız. Sonrasında konaklama yerimize geçerken buradan bir köprü var. Kısa, kısa bir köprü. Bu köprü bayağı bir sallanıyor. Bizimkiler karşıda zaten. Almina hiç korkmuyor. Köprüden geçiyor direkt. Ne oldu? Köprünün ortasından yürümezseniz bayağı bir sallanıyor. Çok sakat. Ve konaklama alanımıza gelmiş bulunmaktayız.
Merhaba.
Almiş, ne haber? Burada. Şurada konakladık. Sonrasında da burada arabamız ve yolculuğumuz son buldu. Görüşürüz.